Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan tarafında beyaz çorabımın bitmiş hali. Buna bakarak aynısını tekrardan yapıyorum. Modelleri internetten çıkarıyorum ya da Etemin kaneviçelerden çıkartıyorum şablonlarından. Bazı arkadaşlarımız seccadeye işliyor. Bazı arkadaşlarımız da havluyla birlikte işliyorlar. Onlardan çoraba uygun olanlarını seçip onlarla beraber örüyorum. İşlerimi bitirdikten sonra TV'nin karşısına geçip ilişimi de alıp örgüme başlıyorum. İkinci tekini yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Sıra ikinci tekinde. İkinci tekinin de bitmesine az kaldı. Bu aralar biraz tembel oldum. Tembel olduğumdan dolayı çorabımı bitiremedim. Daha bir tane daha öreceğim. Batman'a gidecek bu çoraplar. 3 çift olur kendileri. Uzun zamandır video çekmiyordum. Zamanı gelmiş demektir. Bu da diğer çorabım. Gördüğünüz gibi. Bu da Batman'a gidecek. Bunun ikinci teki örüldü. Şimdi kaldığımız yerden yola devam ediyoruz. Burada yeşil ipimiz bitmiş. Yeşil ipimizi tekrardan bağlayıp beyaz ipe bağlıyoruz. Beyaz ipten bağlayıp örmeye devam edeceğiz. 2-3 kere düğüm atıyorum ki sökülmesin diye. Bazen ipler sökülebiliyor.
Video çekmekte çok zahmetli oluyor. Ya telefon düşüyor, ya çekemiyorsun. Zamanın yetmiyor. Söylediğim gibi temizliğe başladım. Temizliğe başladığım için örgümü öremedim. Ara ara örmeye işte başlıyorum. Sıkı yaptık düğümleri ki sökülmesin diye. Tırnağınızla da böyle iterseniz daha sıkı olur. Daha sonra bu ipi böyle bu tarafa doğru çekiyoruz. İlmeğe doğru. Ondan sonra bu bağladığınız kısmı içeri doğru atıyorsunuz. Diğer ipi buna şişe doluyorsunuz. 5 şişle örüyorum. Beyaz iple örüyorsunuz. Bağlanmış kısım içeride kalacak. Dışarıda kalmasın. Ona çok dikkat edin. Tekrardan bu şekilde örüyoruz. Beyazı örüyoruz. Yeşili beyazı örüyoruz. Yeşili çekiyoruz. Yeşili örmüyoruz. Yeşili sadece buna doluyoruz. Buna doladığımız zaman da ipten çıkartıp böyle olmuş oluyor. Tekrardan bu tarafa atıyoruz ipini. İp daima bu tarafta kalacak. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ipi de içeride kalan ipi, bağladığımız ipi bu tarafa doğru atıyoruz. Onu içeride kaybetmiş oluyoruz o ipi. Tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Tekrardan yine bu tarafa atıyoruz, iç tarafa. Kısa bir kaybetme oluyor. Daha sonra ben çorapların kenarlarını böyle bir ters bir düz yapıyorum. Bir ters bir düz yapıyorum. Yani ayağı daha rahat otursun diye. Eğer bunu yapmazsanız, bazı arkadaşlarımız yapmıyor benim gibi çorap ören arkadaşlar. Ayağa güzel şekil vermez. Ayağınızı sıkar. Bir düz bir ters yapıyorum ben. Aynı işleme devam ediyorum. Tekrardan ön tarafında aynı işlemi yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi aynı işlemi tekrardan yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz diye örülüyor tekrardan. Yine aynı işlemi burada da tekrarlıyoruz. Yeşil ipimiz daima iç kısımda kalacak. Dışarıda kalmasın. Eğer dışarıda unutursanız ilmek arasından geçirip tığla içeri doğru çekebilirsiniz. Tekrardan şişimize doluyoruz.
Beyaz ilmeği örüyoruz. Doladığımızı ip bu tarafta kaldığı için bu taraftan çekiyoruz. Orada örgü şeklinde gözüküyor. Ben şimdi size göstereceğim. Tekrardan hangi tarafta kaldıysak beyaz tarafı yine örmeye devam ediyoruz. Bakın şimdi şu örülmüş doladığımız ip bu şekilde oluyor. Dolama adı söyleniyor buna. İsterseniz farklı isimleri de vardır bunların. Farklı isimleri ben Karadenizliyim. Bizim memlekette nakışlı çorap diye biliniyor bunlar. Yine aynı şekilde dolama da söyleniyor. Bu şekilde oluyor dolama şekli. Yani bu yeşil ipi örmüyoruz. Yeşil, kırmızı, mavi, yani hangi renkle isterseniz o renklerle örebilirsiniz. Tercih size kalmış ya da müşteriye kalmış. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Kırmızı Oda diye bir film var TV'de. TV8'de Cuma günleri oynuyor. Saat 9 gibi. İzlemenizi tavsiye ederim. Gerçek hayattan hikayeleri canlandırıyorlar. Hayatımızda ne geçmiş, ne bitmiş, onları tekrardan canlandırıp bir film haliyle bir psikolog doktora gidiliyor. O onlara anlatıyor neyin nasıl olacağını, nasıl yapılacağını, her şeyini anlatıyor. Ben el işimi alıyorum, TV'ye bakıyorum hangi dizi var, hangi diziyi seyretsem diye ona göre açıp seyrediyorum. Mesela diyelim ki cuma günkü filmi ben seyredemedim. Seyretmediğim zamanlar benim televizyonumda bir gün öncesindeki filmleri seyretme ihtimalim var benim. Televizyonumun ileri atıyorum kumandada. Saatini yazıyorum. Saat 9'da başlıyor çoğunlukla filmler. Saat 9'a ayarlıyorum. Bugün seyrediyorum. Bazen de hafta sonu olduğu için hafta sonunda filmler tekrarlanıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Onları izliyorum. Mesela bugün akşam izleyemedim ben Kırmızı Oda'yı. Bugün seyrediyorum ve çok güzel bir film. Tavsiye ediyorum size. Mutlaka izleyin. Hafta sonu olduğu için bugün TV'de gösterildi. Yani eğer TV'de gösterilmeseydi ben tekrardan televizyonumun Akşamki saatine alacaktım. 21.00'a yani. Orada izleyecektim. Çoğunlukla öyle yapıyorum izleyemediğim filmleri. Benim diğer sayfam var. Sende Bak 535. Orada da istediğiniz modeller var. İstediğiniz modeli getirin. Ben yaparım. Hangi modeli tercih ediyorsunuz? Bana mesaj alın. Bana mesaj atın. Sende Bak 535 hesabımdan, Instagram hesabımdan. Ben size oradan geri dönüş yapacağım. Tekrar kaldığım yerden yine örmeye başlıyorum. Şimdi sıra pembede. Şu çiçekleri yapıyorum. Aynı işlemi tekrardan. Pembe çiçekleri yapıyorum. Aynı işlemleri tekrardan yapacağım. Beyazı örüyorsun. Pembeye geldiğin zaman pembe ipi alıyorsun. Aynı şekilde bu şekilde şişimize doluyoruz. Ondan sonra örüyoruz. Beyaz ipi örüyoruz. Pembe ipi, ip burada kalacak. Pembe ipi buradan çekiyorsunuz. Çektiğiniz zaman örnek ortaya çıkmış oluyor. Yine aynı işlemi tekrardan yapıyoruz. Pembeyi doluyoruz. Beyazı örüyoruz. İpimiz daima dışarıda, bu tarafta kaldığı için şişte kalıyor. Oradan bunu çekiyoruz. Çektiğiniz zaman bu oraya sabitlenmiş oluyor. Şu küçük nokta olan kısımlar var ya, onları yapıyorum ben şu an. Pembenin üstleri. Artık bu çiçek bitiyor. Bitmek üzere. Daha sonra bunu öreceğim. Öyle devam edecek yolumuz. Gördüğünüz gibi içindeki ipler duruyor ve bağlanmamış şekilde. Bunları tek tek bağlıyorum ben. 3 defa düğüm yapıyorum. Düğüm yaptıktan sonra ilmeklerin aralarına geçirip saklıyorum onları. İsterseniz diğer çorabımda saklamıştım. Buradan ben size göstereyim. Diğer çorabımda saklanmış kısmını. Bakın burada saklanmış. Bunların hepsi tek tek bağlanıp aralarına, ilmek aralarına saklayıp geçiriyorum ve tertemiz bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Çoraplarımın hiçbiri elimde kalmıyor. Hepsini sahiplerine yolluyorum. Bazı kişiler soruyor, elinizde çorabınız var mı? Şu modeli almak istiyorum. Hemen yollayabilir misiniz? Ama maalesef hepsini ben sahiplerine yolluyorum. Hiçbiri elimde kalmıyor. Kalan çorap olduğu zaman ben zaten sizlere söylüyorum. Bu model var, şu model var diye. Eğer elimde model yoksa hangi modeli istiyorsanızsa onu ben örüyorum. Rengini, içindeki desen renklerini, hangisini tercih ediyorsanız hepsi örülüyor sırasıyla. Kaldığımız yerden yine tekrardan devam ediyoruz. Yine tekrardan yeşil ipi doluyoruz. Yeşil ipimizi doluyoruz. Aynı işlemi tekrardan yapıyoruz. Beyaz ilmeği örüyoruz. Beyaz ilmek örülüyor. Yeşil ipimiz bu tarafta kaldığı için çekiliyor. Tersten örülüyor. İlmek bu tarafa atılıyor ve düz şekilde örmeye devam ediliyor. Aynı işlemi, bu ters düz işlemini hem çorabın ön kısmında sağ tarafında hem de sol tarafında aynı işlemi tekrar yapıyorum ben. Burada gördüğünüz gibi hem sağ hem sol tarafında, arka tarafında yapılıyor. Çorabın arka kısmını da yine aynı şekilde hem sağ hem de sol tarafında yine aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Çoraplarımın hiçbiri de böyle hani kenarlarında yapılmamış şekilde yok. Hepsini bir ters bir düz yapıyorum. Ayağımıza daha güzel, daha rahat otursun diye. Şimdilik bu kadar arkadaşlar videom. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Instagram hesabıma göz atmayı unutmayın. Sende Bak 535. Mutlu, sağlıklı, huzur dolu günler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ben Sende Bak 535. Çoraplarım bitmek üzere. Şimdi sizlere üst kısmını göstereceğim. Nasıl yapıldığını. Bu bitmiş hali.
Gördüğünüz gibi en üst tarafını dilerseniz bu papatyalardan da ekleyebilirsiniz. İsterseniz normal düz bir şekilde de örebilirsiniz. Tercih sizin. İsterseniz bu şekil buradaki modelde de yapıp üzerini bu şekilde de örebilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben daha önceden en üst kısımlarını bir düz bir ters yapıyordum. Şimdi bir düz iki ters, bir düz iki ters yapıyorum. Her çorapta farklı yapıyorum. Daha güzel görünsün, daha hoş olsun diye. Dilerseniz sizler de böyle yapabilirsiniz. Bu da başka bir çorap. Bu da bir başka bir çorap arkadaşlar. Ebru Hanım'ın siparişlerini örüyorum ben. Burada da iki düz bir ters örülmüş. Siyah olduğu için pek fazla gözükmüyor. Yani rengi biraz daha açık renk olsaydı daha güzel gözükürdü. Burada da iki düz bir ters yaptım. Yani her çorabı farklı yapıyorum. İsterseniz siz hangisini uygun görürseniz onu yapabilirsiniz. Ben şimdi sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Nasıl örüldüğünü göstereceğim. Diğer çorabımı da gösteriyorum. İlk başta düz taraftan başlıyoruz. İlk başta düz şeklinden öreceğiz. İlmeği şuradan sokup geçirip böyle ters taraftan, yani uzunlamasına olan kısımdan böyle geçirip bu şekilde örüyoruz. Bu düz kısım oluyor. İpi ön tarafa atıyoruz. Arka kısım oluyor. Ön tarafa attığımız zaman arka kısım oluyor. Bu da tersten örme şekli yani. Tersten ördüğümüz zaman şişi geçiriyoruz ilmeğin arasına ön taraftan. Şişi geçiriyoruz ön taraftan ilmeğin arasına. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra elimizdeki ipi şişe doluyoruz. Sonra örüyoruz.
Şimdi düz kısmına geçtik. Düz kısmında şişi iç tarafından geçiriyoruz. İç tarafından geçiriyoruz. Yine aynı işlemi burada da hem önden hem arkadan örmüş oluyoruz. Yine aynı işlemi ön taraftan alıyoruz. Arkasını örüyoruz. İki ters, bir düz yapıyoruz burada arkadaşlar. İki ters, bir düz. Dilerseniz siz bir düz, bir ters de yapabilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar. Çorabım bitmek üzere. En üst kısmını yapıyorum. Başka siparişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.